Tavuğun derisini ayırıyor. Kemiklerini ayırıyor. Yok, hiç yani birkaç boşlar. Hemen arka tarafta şu anda malzeme deposu olarak kullanıyoruz. Size bir tane lazım. Bir tanesini alın, çözündürün. Diğerini tekrardan dolaba koyabilirsiniz. Hepsini çözdürmenize gerek yok. Bu da bizim bu da
Özellikle gene göreve geldiğimiz günlerde yer tahsisi yapmış olduğumuz Zevigas Tekstil tamamen ihracata çalışan bir firmamız ve ülkemizi gururla yurt dışında temsil eden bir firmamız. Burada gömlek, özellikle markaların tamamına gömlek fason üretimi gerçekleştiren bir firmamız ve altı yedi ay gibi kısa bir süre içerisinde vermiş olduğumuz yeri nitelikli bir hale getirmek suretiyle aktifler şu anda. iki yüz tane personel çalışıyor. Tamamen sıfırdan kuruldu. Önümüzdeki süreç içerisinde kapasitesini beş yüze çıkartmayı düşünüyor ki bu noktada ben çıkartacağına eminim. Çünkü bu pandemi sürecinden dolayı istihdam biraz yavaşladığı için iki yüz personelle yurt dışına ihracat veren bir firmamızın önümüzdeki süreç içerisinde döviz getirisiyle de ülkemize katkı sağlayacağına inanıyoruz. Burada birçok tekstil işiyle uğraşan firmada arkadaşlarımız çalışıyor. Firma sahiplerimiz işin başında. Ve bizim için burada nitelikli firmaların olması önemliydi. Toplamda geldiğimizden belli yirmi iki tane, yirmi altı, yirmi altı tane mi?
yirmi altı.
yirmi altı tane toplam e, yer tahsisi gerçekleştirdik ve bununla beraber sekiz bin beş yüz kişinin bir iki üç ay içerisinde bu pandemi süreci biraz yavaşlattırdı. Aktif bir halde sekiz bin beş yüz tane Malatyalı hemşerimizin, iş insanının burada istihdam sağlayacağı imkanlarla buradaki kardeşlerimiz çalışıp evine ekmek götürecek. Bu bizim için kutsal bir görev ve bundan sonraki süreçte de gene sahayı genişletmek suretiyle buradaki istihdamı on beş ila yirmi bin rakamında arttırmayı düşünüyoruz görev süresinde. Bu altını doldurarak gitmeye çalışıyoruz. Nitelikli firmalara yer vermeye çalışıyoruz. Ve bu noktada da aslında buralar bir de okul niteliği taşıyor.
Bu üniversiteyi bitirmiş birçok gencimizin iş bulması, kendini yetiştirmesi, buralarda eğitim alarak sahada artık ekmek sahibi olabilmesinin de önünü açıyoruz. İnşallah Allah bu konuda muvaffakiyet verir. Buradaki sanayicilerimize güç, kuvvet verir, kudret verir ve başarılı olurlar ki Malatya halkını da istihdam ederler. Biz de elimizden gelen gayreti ve onlar için çalışmayı da devam ettireceğiz. Burada Taha kardeşimiz organize müdürü olarak gayret gösteriyor. Yine firma sahibimize de teşekkür ederiz. Böyle bir tesisi bizi bize kazandırdıkları için. Mustafa Paşa'nın abisi, Yönetim Kurulu Başkanımız, o da İstanbul'da hem pazarlamanın başında.
Yönetim Kurulu Başkanı.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Samimi hemşerilerimiz bunlar, Malatyalı hemşerilerimiz. Dışarıda tekstilde çok ve diğer sektörlerde meşhur Malatyalı gayret gösteren, iş imkanı sağlayan insanlarımız bizim gelmemizle beraber Malatya'ya akın akın geliyor. Bunun önünü açıyoruz. Açmaya da devam edeceğiz inşallah.
İşçiliği yüksek olan bir e, branş. Yani baktığımız zaman gel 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 gel.